Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümüzde görüyorsunuz balık ve to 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 araba kardeşimin ve
Bugün balık aldık.
Gene A101 ürünleri.
A101 harca harca bitme.
Balık.
Evet balık.
Çok seviyorum.
Biri benim biri ablamın. Abla aç.
Evet balıklarımızı önce bir tanıtalım şu küçük küçük poşetimizin içinde.
Fanusun içinde de göreceksiniz.
Ee, sarı olan benimki, beyaz olan da Azra'nınki. Balıklarımız kıpır kıpır ve bu sefer küçük almayı istedik. Çünkü büyükler fanusa birazcık dar geldi.
Kocaman. Aynen.
Evet bunu keseceğiz şimdi.
Ee, abla biz patlatırız. Şimdi anne sen işe
Bence de.
O zaman anneden bir yardım.
koysana. Anne yardımım.
Anneden yardım. Geliyoruz.
Şu an dinlendiriyor musunuz?
Evet.
İyi kıpır kıpır duruyorlar ama.
Kavga ediyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi içine koyduk annemizin de yardımıyla.
İşte. Yardımıyla. Bakın.
Balıklarımız yüzüyor.
Siyah var. Bunda siyah var. Turuncu var. Altın sarısı. Yürü. Şuraya geç. Kamera orada kamera.
Benimki biraz turuncuya yakın.
Bak kamera orada.
Eski balığıma benziyor ama sarı sarı tonunda.
Kamera orada.
Yani böyle tam turuncu balık değil.
Geç şuraya. Kamera orada.
Kuyruğu çok büyük.
Sanki bunun suları az gibi kızlar.
Öncekinde
Biraz su eklemeniz lazım.
Evet birazcık su eklememiz lazım.
Ekleyeceğiz.
Şurada falan olması lazım bunun suyu.
Aynen şuraya kadar. Evet bunu açalım mı?
Evet su balıklarımız böyle çok
Ya Azra çok istiyor ama. Onu açalım, kuralım, gösteririz son halini.
Evet.
Aynen açalım kuralım öyle gösteririz. Doğru
Aynen.
Şunu al.
mantıklı. Bir de kalem aldık zaten. Bunu videonun başında da göstermiştik.
A101.
Hı hı.
Dayanamıyoruz. A101.
Harca harca bitmez. Kimin bunlar? İkisi şunlar ablamın, bu da benim.
evet arkadaşlar.
E, Diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok ve şunu kuralım.
Yok bunu kuralım ve biz geliyoruz.
Geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şu an yaptık. Ablam da canlı derse girdi ve Ahmet Süleyman şu an oynuyor. Ar- kartonun arka tarafında da böyle bir şeyler var.
Bitirdiniz yani.
Sonra böyle evler, trafik lambası. Buradan böyle yukarı aşağı iniliyor.
Eksik parça çıkmadı.
Çıkmadı. Hem de artı parça çıktı. Bir tane araba versene bana. Bakın şimdi. Ahmet Süleyman it. İt onu. İt. İt onu. Bak it bir. İtmiyor. Ben iteyim. Şimdi bunu buraya girelim. Oo.
Değer mi verdiğimiz paraya? Değer.
Değer. Bence değer. Hem
Bence çok güzel.
mesela böyle arabalarımız var. Bir sürü bir sürü araba alırız.
Oğlum.
Burada da stickerları var. Yani siz de alın derim.